Sürtünmesiz yatay düzlemde kütleleri M bir ve M iki olan cisimlerin hızının büyüklükleri sırasıyla beş V ve üç V'dir. Cisimler O noktasında çarpışıp kenetlenerek şekildeki verilen ok doğrultusunda hareket ediyorlar. Buna göre M bir bölü M iki oranı kaçtır? Şimdi burada ilk momentumum benim şu şekilde beş V M bir'dir. Yukarıdakinin momentumu da üç V M iki'dir. elli üçe baktığımız zaman bu üç dört beş üçgenidir. Şurası dördün katıdır. Burası ise üçün katıdır. üç K bölü dört K eşittir beş V M bir bölü üç V M iki. K'lar gitti, V'ler gitti. Yukarıya aşağı içler dışlar çarpımı yaparsam dokuz bölü yirmi M bir bölü M iki gelecektir. Cevabımız E şıkkıdır. Sürtünmesiz yatay düzlemde büyüklüğü on metre bölü saniye hızla hareket eden iki kilogram kütleli K cismi eksi yönünde büyüklüğü beş metre bölü saniye hızla hareket eden dört kilogram kütleli L cismi ile merkezi ve esnek çarpışma yapıyor. Buna göre K ve L çarpışmadan sonraki hızların yönü ve büyüklüğü nedir? Şimdi ben burada şuna dikkat etmem gerekiyor. Ee, iki ile onu çarparsam buranın momentumu yirmidir. E buranın momentumu da nedir? Buranın momentumu da yirmidir. Bu gördüğünüz gibi momentumlar eşit olduğuna göre burada özel bir durum vardır. O özel durum neydi? Momentumlar eğer birbirlerine eşitse geldikleri gibi giderler. Kuralıyla K eksi on olacaktır. L ise beş olacaktır. Cevabımız C şıkkıdır. Sürtünmesiz yatay düzlemde büyüklüğü beş metre bölü saniye olan hızla hareket eden beş kilogram kütleli K cismi durmakta olan yedi kilogram kütleli L cismine şekildeki gibi çarpıyor. L'nin çarpışmadan sonraki hızının büyüklüğü bir metre bölü saniye oluyor. Buna göre K'nın çarpışmadan sonraki hızı kaç ve kaç metre bölü saniye olur? Şimdi L'nin momentumuna baktığımız zaman L'nin momentumu yukarıya doğru yedi kilogram çarpı metre bölü saniyedir. K'nın momentumu da sağ tarafa doğru yirmi beş kilogram çarpı metre bölü saniyedir. E, K'nın momentumu ise bu tarafa doğru kaç yapacaktır? beş V yapacaktır. E, dikkat ettiyseniz aradaki açı doksan, yedi yirmi beş varsa bu özel bir üçgendir. yedi yirmi dört yirmi beş üçgeni. Buranın momentumunun da yirmi dört olması gerekiyor. V de buradan yirmi dört bölü beş çıkacaktır. Cevabımız A şıkkıdır.
üç M kütleli X cismi ile M kütleli Y cismi K ve S noktalarından serbest bırakıldıklarında O noktasına çarpışıp kenetleniyorlar. Sürtünmeler önemsenmediğine göre bu cisimler çarpışmadan sonra ilk olarak nereden geri dönerler? E, burası H, üç H. Bu cisim yere iki saniyede düşer. iki saniyede de bu cisimler O noktasında yirmi metre bölü saniye hızla çarpışacaklardır. Şimdi momentumlarımı yazdığımda üç M kütleli olan cisim üç M çarpı yirmi eksi M kütleli olan cisim ise M çarpı yirmi eşittir. üç M ile M'i toplarsam dört M çarpı V ortak. altmıştan yirmi çıkarsa kırk M eşittir dört M V ortak, böldüğüm zaman on metre bölü saniye ortak hızları çıkacaktır. Ve sonuç artı çıktığı için e, H kadar yüksekliğe çıkar, N'ye kadar çıkacaktır ve artı yönde gidecektir. Cevabımız C şıkkı.